O sabah, gözlerini açtığında güneş bir başka doğmuştu sanki. Sessizlikte bir fırtına gizliydi ve kalbinin içinde yankılanan bir huzursuzlukla doğruldu yataktan. Aynadaki yansımasına baktı, gözleri, yaşadığı onca acıya rağmen hala umut arıyordu. Artık ne ağlamaktan korkuyordu ne de konuşmaktan. O gün her şey değişecekti, bunu hissediyordu. Evde yankılanan ayak sesleri artık onu korkutmuyordu. O eskisi gibi başını öne eğen kadın değildi. Sessizliğini kelimelere dönüştürmenin vakti çoktan gelmişti. Her kelimesi bir kurşun kadar güçlü, her adımı geçmişe atılmış bir tokat gibi yankılandı duvarlarda. Yıllarca bastırdığı çığlıklar, gökyüzüne doğru yükselen bir isyan oldu. Mutfağın köşesinde bekleyen sandalye bile onun yalnızlığını paylaşmıştı. Ama artık yalnız değildi. İçindeki güçlü sesi keşfetmişti. Kendisini hiçe sayan bakışlara inat. O gözlerini kaldırdı ve kararlılıkla baktı herkese. Artık her nefes alışında biraz daha özgürleşiyor, biraz daha kendine yaklaşıyordu. Çocuklarının gözlerindeki korkuyu silebilmek için önce kendi korkularıyla yüzleşmeliydi. Ve bunu yaptı. İlk kez bir sofrada sessizce boyun eğmek yerine, kendi yemeğini kendi elleriyle koydu önüne. O an bir devrimdi. Küçük ama gururlu bir devrim. Ruhunun zincirlerini parmak uçlarıyla kırdı. Görünmeyen prangalar birer birer düştü. Evdeki kadın portresi değişmişti artık. Yorgun ama dimdikti. Onu susturmaya çalışan sesler, artık onun kararlılığı karşısında anlamsızlaşıyordu. Kimse artık onun adına konuşamazdı. Çünkü artık kendi adını kendi yazıyordu hayata. Harf harf, cesaretle, dirençle. Geçmişin acı dolu gölgeleri hala peşinden gelse de, o artık onların içinde kaybolmuyordu. Her gölgeye bir ışık yakıyordu. Ve her ışık, kendi yolunu daha net görmesini sağlıyordu. Kalbindeki boşluklar, kendi sevgisiyle doluyordu birer birer. Bir günlüğüne bile olsa dışarı çıkmak, başını dik tutarak yürümek ona nefes aldırıyordu. İnsanların bakışlarına takılmıyor, kendi hikayesini yargısızca yaşıyordu. Onların dedikoduları değil, kendi sessiz zaferleri konuşulacaktı artık. O, artık bir acının adı değil, bir direnişin yankısıydı. Her adımında ardında bıraktığı izler, başka kadınlara yol gösterecekti. Her sustuğu anın bedelini kelimeleriyle ödeyecek kadar cesurdu şimdi. Karanlıkta kaybolan bir beden değil, karanlığı delen bir ışık gibiydi. Balkondan gelen rüzgar saçlarını dağıtırken, içinden geçen tek cümle şuydu: ben artık kendim için yaşıyorum.
Ve bu cümle, hayatındaki en güzel başlangıçtı. İçindeki çocuk, ilk kez gülümsedi. Umut, yaralı bir kalpte bile çiçek açabileceğini bir kez daha kanıtladı. Yaralar kabuk bağladı ve her kabuk altında bir güç saklıydı. Gecenin karanlığında, o artık korkmuyordu. Çünkü yıldızları saymayı öğrenmişti ve her yıldız, ona geçmişte kaybettiği bir parçayı geri getiriyordu. Yalnız değildi. Aynaya baktığında bir kadın değil, bir mucize görüyordu artık. Yaşadığı her şey, onu yeniden yaratmıştı. Ve o artık sadece yaşamakla kalmıyor, varlığını haykırıyordu. Sessizliğin içindeki en yüksek ses olmuştu. O gün, bir son değil, yepyeni bir başlangıçtı. Ve bu kez hiçbir şey onu durduramayacaktı.